Şimdi dergimizin 4. ve 5. sayfalarını kaplayan ve 6. sayfada da devam eden Yeni Mahalleye Alışma Kılavuzu adlı hikayenin olduğu sayfaya başlayabiliriz. Çizgili bir defter sayfası fonundaki bu sayfada bordo renkte tasarlanmış logonun yanına konu başlığı konmuş.
Hikaye.
Yeni Mahalleye Alışma Kılavuzu başlığı büyük harflerle ve kahverengi renkle hikayenin üst kısmına yerleştirilmiş.
Yazar Betül Duran, çizer Saadet Ceylan.
Bizler için hazırlamış. Hikayenin 4. sayfasındaki resimde hikayemizin kahramanı Faruk, perdesinde renkli çiçek desenleri olan bir pencerenin geniş pervazına oturmuş, karşıdaki apartmanın penceresinden onu izleyen iki kişiye bakarak elindeki deftere notlar alıyor. Üst kattaki pencerede bir kadın, alt kattaki pencerede bir adam merakla ona bakıyorlar. Gri çorapları, sarı kazağı, mavi pantolonu olan Faruk, koyu kahverengi saçlı, beyaz tenli, kırmızı yanaklı 10-11 yaşlarında bir erkek çocuğu.
Yeni Mahalleye Alışma Kılavuzu. Faruk, elinde kalemi, defterine notlar alırken taşındıkları evin penceresinden sokağı izliyor, geride bıraktığı güzel anıları düşünüyordu. Önceki gün nakliye kamyonunun arkasında yeni evlerine doğru yola çıktıklarında anne ve babası ona, "Alışmak dediğin şey bir günde olmaz Faruk, kendine biraz zaman tanı" demişti. Yol boyunca söyledikleri tek şey bundan ibaretti. Ancak dikiz aynasına yansıyan görüntüleri onların da en az Faruk kadar teselliye ihtiyacı olduğunu ele veriyordu. Faruk, içlerinde yaşanan hayatları hayal ederek binaların pencerelerini izliyordu.
Faruk'un defterine aldığı notlardan bazıları görsel olarak metnin arasına serpiştirilmiş. Buna göre ilk notta
Yeni Mahalleye Alışma Kılavuzu hazırlayan Faruk B. Madde 1. Mahalledeki bazı binaları tanı.
yazıyor.
Bakma evladım, insanlar kendilerini izlediğini sanıp rahatsız olabilirler. Ayıp olur diye seslendi annesi, salondaki koltukların yerlerini bir milyonuncu kez değiştirirken. Ardından nefes nefese konuşmasına devam etti. Yeni taşındık, bizi yanlış tanımasın komşular.
Yan sayfaya geçtik.
Faruk bir an not almayı bırakıp dikkatini sokaktan geçen arabalara çevirmişti ki, karşı apartmandaki komşunun perdeleri kıpırdanmaya başladı. Önce biri, sonra öteki derken sanki tüm apartman aralarında anlaşmışçasına perdelerini çıkarıyordu. Ardından ellerinde kovalar ve bezlerle yeniden göründüler. İki bina arasındaki mesafe o kadar kısaydı ki Faruk her şeyi tüm netliğiyle görüp duyabiliyordu.
Pencere önlerinde telaşla cam silenler, ellerinde bezleriyle teyzeler, cam silmek için bez yerine gazete kağıdının daha iyi olduğu konusunda ısrar eden amcalar vardı.
Sayfanın ortasındaki dikdörtgen notta
Madde 2. Mahallenin kokusunu içine çek.
yazıyor.
Hava bir anda leylak ve lavanta kokularıyla dolmuştu. O esnada bir ses duydu. Sesin sahibi karşı komşularıydı. Hoş geldiniz. Perde telaşı bitti mi vakit geldi demektir değil mi? Koşturmadan soramadık. Yardıma ihtiyaç var mı? Baban oralarda mı? Faruk bu ani sorularla derin düşüncelerinden sıyrıldı. Güçlükle hoş bulduk diyebildi. Babası arkadan yetişmişti. Hoş bulduk komşu, sağ olun. Görüyorum ki siz de telaştasınız. Kolay gelsin dedi.
Üçüncü notta
Madde 3. Mahallede kuşkulu gördüğün durumları çöz.
yazmakta.
Faruk çalan kapıyı açmak için koştu. Gelenler az önce karşı apartmanda gördüğü yüzlerdi. Az evvel çok yorgun görünen o yüzler şimdi neşeyle aydınlanmıştı. Kapıdakilerden biri, "Ali bak, karşı apartmana senin yaşıtın bir çocuk gelmiş dememiş miydim?" dedi. Küçük bir çocuk kalabalığın arasından sıyrılarak öne çıktı. Merakla Faruk'a bakıyordu. Faruk, kalabalığın arasındaki çocuğun onun eski mahallesindeki arkadaşı Ahmet'e ne kadar da benzediğini şaşkınlıkla fark etti. Anne ve babası ortada açılmayı bekleyen kolilerin arasından kapıdakileri içeri davet etti.
Dördüncü notta
Madde 4. Yeni insanlarla tanışmak için çabala.
yazılmış.
Faruk, not defterine ve salonlarındaki kalabalığa baktıktan sonra madde 3'e kadar yazdıklarının üzerini çizdi.
Beşinci not görselinde Faruk'un üzeri çizilmiş notları yer alıyor.
Faruk ve Ali oyun oynarken büyükler de komşuların beraberinde getirdiği ikramlıklardan atıştırıyor, 40 yıllık ahbaplar gibi neşeyle sohbet ediyorlardı.